Ali Karahasanoğlu, Teğmenler olayında ne nedir? 5 teğmenin kılıç kuşanarak eski yıllarda okunan bir yemini etme ısrarları sonrasında ihraç edilmeleri tartışılmaya devam ediliyor. Öyle algı operasyonlarıyla gerçekler öylesine tahrif ediliyor ki şaşıp kalıyoruz. Kısa kısa hatırlatmalarla teğmenler konusunda ne nedir anlatalım. Hiçbir teğmen Mustafa Kemal'in askeri sloganı attığı için ihraç kararı verilmedi. Çünkü bu sloganı atan teğmen sayısı 5 değil 100 civarındaydı. Bu sloganı seslendirdiği için teğmenler atılmış olsaydı onlarca teğmenin ihraç edilmesi gerekirdi. 5 teğmen Mustafa Kemal'in askerleri sloganı attıkları için değil, kılıç kuşanarak yapılan eski tarihli yeminin tekrarını organize ettikleri için komutanların hayır dedikleri bir işi 6 defa dillendirip sonunda aksi emredildiği halde yine de komutanları takmayıp istedikleri şekilde hareket ettikleri için ihraç edildiler. Peki 5 teğmene ihraç cezası verilirken 100'e yakın teğmen de bunların yasa dışı organizasyonuna katıldıkları için niçin ceza verilmedi? Bu soru haklı bir soru. Organizasyonda bulunmasalar da defalarca talep edildiği halde komutanların izin vermediğini bilerek bu eylemde ısrar edenler kadar ağır bir suçları olmasa da eyleme katılan teğmenler de bir disiplin cezası almalıydılar. Bu uyarma olabilir, kınama olabilir ama mutlaka bir ceza almalıydılar. Eğer bugüne kadar o teğmenler için bir disiplin süreci başlatılmadıysa bundan sonraki süreçte başlatılması da oldukça zor görünüyor. Bu durum soruşturmanın eksik yanı olarak not düşülmelidir. Deniyor ki 5 teğmenin komutanlarına daha önce izin vermedikleri kılıç kuşanma eyleminin yine de yapılmasında ısrar edileceği hususunu öngörmemeleri sebebiyle ihraç edilmeleri hukuksuzluktur, öngörmemek ihraç cezasıyla karşılanamaz. Tartışmaya hiç girmeye gerek yok. Öngörmeyi bir kenara bırakın. O komutanlar kılıç kuşanma sırasında orada idiyseler niçin engel olmadılar? Niçin dakikalarca süren o eylemi seyrettiler? Niçin eylemin hemen ardından disiplin soruşturmasını başlatmadılar? Bu sorulara cevap verebilseler kendilerinin o kanunsuz eyleme dahil olmadıklarını ispatlamış olurlar. Ama seyrettilerse ki seyrettiler, disiplin soruşturması da kamuoyu isyanı sonrasında başlamışsa 3 komutan da kusura bakmasın teğmenler kadar suçludur. Deniliyor ki disiplin yönetmeliğinde birçok ceza var, niçin en ağırı tercih edildi, bu yanlıştır. Bunu söyleyenlerin içinde ne yazıktır ki hukukçu diye geçinenler de var. Oysa ceza kanunlarında suçta ve cezada kanunilik prensibi geçerlidir. Yani hangi fiilin suç olduğu, hangi suça hangi cezanın verileceği kanunda yazılı olmalıdır. Disiplin hukukunda da, ceza hukuku anlamında da sert olmasa da suç ve cezanın önceden belirlenmiş olması gerekir.
Bir eyleme uyarmadan ihraca kadar takdire dayalı ceza verilmesi diye bir şey asla söz konusu değildir. Uyarma verilecek suçlar bellidir, ihraç verilecek eylemler bellidir. İhraç cezası verilecek bir eyleme takdir gereği uyarma cezası verilmez, verilemez. Bunu söyleyenler hukukçu değil, olsa olsa hokkabazdırlar. Deniyor ki 5 teğmene verilen ihraç cezası çok ağırdır. 27 Mayıs, 12 Eylül, 28 Şubat, 27 Nisan acı tecrübeleri göstermiştir ki seçilmişlere yönelik bu tür tehditlerin affı ülkeye çok büyük maliyetler çıkarmaktadır. 27 Mayıs öncesindeki kıpırdanmalara yeterince ceza verilmediği için bu ülke 27 Mayıs'a muhatap olmuş ve yıllarca acısını yaşamıştır. Diğer darbeler de aynı hoşgörünün sonucunda yaşanmıştır. 28 Şubat sürecinde Tuğgeneral Osman Özbek, anayasal kurallara göre başbakan koltuğuna oturmuş olan Necmettin Erbakan için başbakan değil istersen bilmem ne bakanı ol dediği gün ihraç edilmediği için, bazı siyasi partilerden destek aldığı için Kara Kuvvetleri Komutanı ve Genelkurmay Başkanı'ndan, hatta o tarihteki Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'den boşalma hakkını kullanmış, ağzına fermuar mı çekelim destekleri aldığı için sonrasında bakanlar askeri tehditlerle istifa ettirilmiş ve hükümet istifa etmek mecburiyetinde bırakılmıştır. Demek ki askeriyede küçük küçük ve iyi niyetli hoşgörü ülkeye iyilik değil, büyük faturalar getirmektedir. Deniyor ki kılıç kuşanmanın siyasi iktidarla bir ilgisi yok, edilen yeminin siyasi iradeye yönelik olduğu bir varsayım. Bunu söyleyenler Tuzla Piyade Okulu'ndaki teğmen arkadaşlarını dövmeye kalkan teğmenler için de kavganın siyasi yönü yok, sadece Atatürk fotoğrafının yakaya iğnelenmemesiyle ilgili demişlerdi. Sonrasında WhatsApp grubundaki ısrarcı ve siyanürle zehirlemeye varacak kadar vicdansız ve haince yazışmalar ortaya çıkmıştı. Benim tahminim o ki 30 Ağustos kılıç kuşanma olayında da benzer bir yapılanma var. Ancak korundular. WhatsApp yazışmaları ortaya çıkarılmadı. Hodri meydan diyorum. 5 teğmen masum olduklarında ısrarcıysalar olay öncesindeki WhatsApp yazışmalarını çıkartsınlar. Bakalım siyanürle zehirleme var mı yok mu? Bakalım kılıç kuşanmayı kime karşı planlamışlar? Gerçekten masumsalar WhatsApp yazışmalarında mutlaka kendi lehlerine olacak ifadeleri de vardır. Buyursun göstersinler. Deniliyor ki harbiyeli suç işlemez, harbiyeli yanlış yapmaz. 27 Mayıs darbesinden, 12 Eylül darbesinden başlayın, 28 Şubat'a kadar, 27 Nisan e-muhtırasına kadar birçok harbiyeli suç da işlemiştir, yanlış da yapmıştır. Hatta bu ülkenin başına bela edilen PKK terör örgütünün nüvelenmesinde kanun dışı uygulamalarıyla bazı harbiyeliler isteyerek veya istemeyerek rol oynamışlardır. Bu ülkede hiç kimsenin kabul edemeyeceği Diyarbakır cezaevindeki işkencelerin sorumlularının başında maalesef bazı harbiyeliler gelmektedir. Köylü vatandaşa dışkı yedirilme işlemi de maalesef harbiyeli bir binbaşının işidir. Harbiyeli harbiyeli oldukları için kötüdür iddiası ne kadar akıl dışı, ön yargılı ve yanlışsa, harbiyeliler hiçbir şekilde suç işlemez yargısı da yanlıştır. Harbiyelilerin her insan gibi içlerinde suç işleyenler de vardır, işlemeyenler de vardır. Vatanını savunmak için canını verenler de vardır. İdeolojisini öne çıkartıp kendi teğmen arkadaşını siyanürle zehirlemek isteyecek kadar hainleşenler de vardır, olabilir. Harbiyeli suç işlemezse siyanürle hem de harbiyeliği zehirlemeyi planlayan için ne diyeceksiniz, buyurun anlatın. Ve ilginçtir, dün harbiyeliği askeri yerden yere vuran ne kadar solcu varsa, Diyarbakır işkencelerini, köylüye dışkı yedirmeyi, daha başka yanlışları hukuk devleti içinde yargılanmasını istemek yerine askeriyeyi genel olarak suçlayan, devleti genel olarak suçlama bahanesi yapan ne kadar solcu varsa, bugün hepsi ihraç edilen teğmenlerin yanında saf tutuyorlar. TSK'ya, PKK'ya karşı kimyasal silah kullanıyor diyen vicdansızlar, onlarla birlikte hareket eden ne kadar ulusalcı varsa şimdi hepsi ihraç edilen teğmenleri savunuyorlar. Ben de soruyorum, acaba niye? Ve son giriftlik, teğmenlerin avukatları, müvekkillerimize kesin bir yapmayın emri verilmedi, hatamız yok, ihraç yanlış diyorlar. Teğmenlerle birlikte ihraç edilen 3 komutanın avukatı ise, teğmenler müvekkillerimizden 2 defa talepte bulunmuşlar, olmaz cevabı almışlar ama diğer komutanlara 6 defa müracaat edilmişse de müvekkillerimizin bundan haberi yok diyor. Yani teğmenlerle komutanları birbirlerini yalanlıyorlar. Buyursunlar, bir cevapları varsa versinler. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu, o 4 komutanı da ihraç edin. TSK'dan ihraç edilen 5 teğmenle ilgili Yüksek Disiplin Kurulu kararına muhalif kalan komutanlar olmuş. Kimden öğreniyoruz? Libya'daki MİT görevlilerimizi ifşa edip şehit olmasına belki de sebebiyet veren, eşi emniyette bir dönem görev yapmış ama eli askeriyeye de uzanan sözde bayan gazeteciden.
Dikkat buyurun, kimler kimlerle. MİT mensubunu ifşa edenler şimdi Mustafa Kemal'in askerleri sloganı atan teğmenlerin avukatlığına soyunuyorlar. İhraç edilecek teğmenlerden yana tavır koyan disiplin kurulu üyelerinin gerekçelerini büyük bir hukuk manifestosuna imza atmışlar gibi takdim ediyorlar. TSK'ya, PKK'ya karşı kimyasal silah kullanıyor diyenlerle iş kotaranlar bu teğmenlere sahip çıkıyor, avukatlığını üstleniyor. Sözcükler boğazımda düğümleniyor. Yutkunuyoruz. CHP'liler ihraç edilen teğmenlerin avukatlığına soyunuyor, zorunlu hizmetlerini tamamlamadan TSK'dan ayrıldıkları için tazminat ödemeleri gerekiyor. CHP biz tazminatı ödeyeceğiz diyor. Kimler kimlerle ortak diyor, şaşırmıyor, tam aksine işte bu diyoruz. Ve geliyoruz ihraç edilen teğmenlerin TSK'dan ayrılmalarını gerektirecek bir suç işlemediklerini iddia eden 4 üyenin gerekçelerine. Ki bu 4 üyeden birisi hukukçu, bir kurmay başkan, bir lojistik başkanı ve biri de personel albay. Diyor ki bu 4 komutan resmi tören bitiminde söz konusu andın okunmayacağı yönünde malum ve muayyen hale getirilmiş hizmete ilişkin bir emrin bulunmadığı. Dakika bir gol bir. Eğer bu 4 disiplin kurulu üyesi resmi tören bitiminde bir başka andın okunmayacağına dair bir emir bulunmadığı konusunda lafzi bir metin arıyorlarsa, ben kendilerine resmi tören bitiminde yapılması halinde kesin ihraç diye tanımlayacakları onlarca fiil sayarım, çıtlarını bile çıkartamazlar. Mesela bu teğmenler yaşasın CHP, yaşasın Özgür Özel diye slogan atmış olsalardı, böyle bir slogan atılmasının resmi tören sonrasında yasaklandığına dair bana kimse bir lafzi metin gösteremez. Gösteremeyince de bu teğmenler siyasi slogan attıkları halde aynı komutanlar yine ihraçları gerekmez diyebilecekler miydi? Veya samimane şekilde bu komutanlara sorayım. Bilmiyorum daha önceki teğmen ihraçlarında aynı üyeler görev yapmışlar mıdır? Mesela 10 Kasım 2023 Tuzla Piyade Okulu Atatürk'ü anma törenleri sırasında iğne yetişmediği için yakasına Atatürk fotoğrafı takamayan bir teğmenin ihracında da aynı 4 üye bulunmuş mudur? Ne karar vermişlerdir? Dahası var, yakasına iğne kalmadığı için Atatürk fotoğrafı bulunduramayan bir teğmenin yanı sıra iki teğmen daha Atatürk fotoğrafını yakalarına iğneledikleri halde ihraç edilmişlerdi. Bu iki teğmenin ihracında bu 4 komutan ne yönde oy kullanmışlardır? Mesela resmi tören sırasında söz konusu Atatürk'ün fotoğrafının yakaya iğnenileceğine dair malum ve muayyen hale getirilmiş hizmete ilişkin bir emrin bulunmadığı gerekçesine niye başvurmamışlardır da şimdi CHP ile yandaşlık yaptıkları çok açık olan Sözcü gazetesine konuşan Sözcü TV'de sabahtan akşama kadar kendileri lehine konuşmalar yapılan 5 teğmenle ilgili bu gerekçeyi üretmişlerdir? Bir dosyada sığındıkları gerekçeyi diğer dosyada niye akıllarına bile getirmemişlerdir?
CHP'lilerin sahip çıktığı, kendilerinin de CHP medyasıyla haşır neşir olduğuna şahit olduğumuz teğmenlerin ihracında lafzi bir emir arayan disiplin kurulu üyeleri aynı aramayı Atatürk fotoğrafını yakasına iğneleyemeyen, hatta iğnelediği halde ihraç edilen teğmenler dosyasında niye yapmamışlardır? Tahmin ediyorum disiplin kurulu üyeleri 10 Kasım törenlerinde Atatürk fotoğrafını yakaya iğnelemek için emir yazılmasına gerek mi var, bunun için talimata yazılı belgeye ne gerek var diyecekler. Tam bu noktada muhataplarımız asker olduğu için askeriyeden bir fıkrayla konuyu genişletelim. Askeriyeden bir fıkrayla disiplin kurulu üyelerimizin mantıksızlıklarını, tutarsızlıklarını önlerine koyalım. Fıkramızın kahramanının söylemi disiplin kurulunun 4 üyesinin getirdikleri muhalefet gerekçesiyle ne kadar da birebir aynı görsünler ve güldüğümüz bir fıkranın üzerinden kendilerini değerlendirsinler. Acemi askerlik döneminde Kandıralı bir gencimiz boyuyla, cüssesiyle kendisinin ayrıcalıklı olduğunu düşünüyor. Biraz kibrinden, biraz isyankarlığından bölük komutanının emirlerine uymuyor. Kendisine önem verilmesini istiyor. Komutanın takıma verdiği her emirde denilenleri yapmıyor. Tıpkı ihraç edilen teğmenler gibi emiri yerine getirme yerine kendi kafasına göre hareket ediyor. Komutan bakıyor ki Kandıralı farklı hareketler peşinde. Sağa dön diyor, dinlemiyor, sola dön deniyor, takmıyor. Her seferinde uyardığı halde Kandıralı söz dinlemiyor. Sonunda bir kenara çekip soruyor. Evladım, dur emri verdiğim halde sen niye durmuyorsun? Kandıralı çok rahat bir şekilde tıpkı Yüksek Disiplin Kurulu üyelerinden muhalif kalanların teğmenlere farklı bir yemin etmeyiniz diye bir yasaklama yapılmamış gerekçesindeki gibi, komutanım bana demediniz ki diyor. Komutan hatırlatıyor. Evladım bütün takıma emir verdim ya. Kandıralı ısrarlı. Teğmenler ihraç edilmemeli diyen Yüksek Disiplin Kurulu 4 üyesi gibi komutanım bana demediniz diyor. O günden sonra komutan artık şöyle emir veriyor. Takım sola dön. Bitirmiyor, Kandıralı'nın da sola dönmesi için Kandıralı sen de sola dön diyor. Geldiğimiz nokta bu olmaması için herkesin malumu olan genel emirlerin, genel yasakların bir defa daha, bir defa daha ayrıntılarıyla bazı istismarcılara anlatılması gereksizliğine yol açmamak için teğmenlerin ihracına itiraz eden 4 üye de TSK'dan ihraç edilmelidir. Eğer kurmay bir subay, bir albay, komutandan izin istenip hayır cevabı alınan bir konuda hala ısrar eden teğmenlerin yasak bir eylem içinde olmadıklarını söylüyorsa, bu kafa savaşta komutanını dinlemeyen asker içinde yazılı kurallarda komutanın verdiği şu emir lafzi olarak yer almıyor gerekçesiyle emre itaatsizlikten muaf tutabilir. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.